Karmaşada.
Merhaba öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Celal, 22 yaşındayım. League of Legends videoları çekmeyi planlıyorum. Oynarken eğlendiğim anları paylaşacağım. Şu anda 1v5 challenge videosu çekiyorum. 1v5 challenge nedir kısaca açıklayayım. Esneğe takımca katılan insanlar var. Hani daha çok takım üzerine arkadaşlarıyla giren insanlar var.
Geri çekilmek yok.
Ben de 1v5 atmayı seven bir oyuncu olduğum için yani konseptim bu. 1v5 atmaya çalışacağım. Çıkabildiğim kadar küme çıkacağım. Böyle pek iddialı birisi değilim ama umarım güzel bir kümeye çıkarım.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Bakalım nelerle karşılaşacağız. Genellikle Irelia, Renekton oynayacağım. Bu karakterler oynarken çok...
Kırmızı et, beyaz et seçme. Hepsini ye.
Burada 6 level olacağım. Bait gibi bir şey bu aslında.
Ölümün dişlerine atıl.
Flash'ım yokmuş. Neyse dodge'ladım. Ölmüş olabilir. Biraz bekleyeceğim. W'mun gelmesini bekleyeceğim.
Sınırsız vahşet.
Yani kaçış yoktu aslında, ultisini harcadı boş boşuna. Lütfen plate'im o da. Lütfen git.
Sıra karmaşada.
Ninja tabisini aldık. Artık setin ana hasarına daha çok dayanabiliriz. Ultim olmadığı için şu an biraz kırılganım. Setin beni kesme ihtimali var. Her ne kadar adamdan 30 CS önde olsam, <laughs> itemciye de üstüm olsam.
Geri çekilmek yok.
Önemi yok o set. All-in yapmayacağız hiçbir zaman. Çok aşırı fed değilsek. Sadece vurup vurup kaçacağız. Trade alacağız ufak ufak. Mesela minyonlara hareket ettiği zaman vuracağız kafasına. Düz vuruş Q trade'i benim için daha iyi.
Hepsini gebert.
Bakalım bir tane daha öyle yapabilecek miyim? Ultim geldi.
Kanlarında yüz.
Master Yi gelirse gank denemelerini boşa çıkarabilirim adamların. Şöyle bir E'sini baitleyelim. Atarsa vurmaya çalışırım.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Öleceğini düşünmüştüm ama.
Dünyayı yerle bir edeceğim. Onları paramparça edeceğim. Kesme tahtasına yatma sırası kimde?
Yutarım. Hadi gidelim buradan. Yaklaşmayacağım hiç.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Hadi yetiş. Pek çok rakip, tek bir darbe.
Seçmem. Atıl. Hoş geldin. Sınırsız vahşet.
Allah!
Hiçbir şey beni durduramaz.
Allah!
Ustaca bir hamle.
Kaç! Sağ!
Yıkım yakında. Hiçbir şey beni durduramaz.
Pek çok rakip, tek bir darbe.
Kraliçenin önünde diz çök.
Aa, 5 kişi tahmin etmemiştim. Katarina'yı hiç tahmin etmedim. <laughs> Biraz greedy'lik yapmış olabilirim ama kimin umrunda? 1v5 attık. Teamfight hiç yapmayacağım. Omurga kıran alacağım o yüzden. Teamfight'a gerek yok. Sterak'ta çok güzel olur. Baitlenirler bayağı. Çünkü bunlar beni kesmeyi bayağı istiyor.
Kesmek
Hançerden.
Hepsini gizleyin.
Yolun sonu olamaz.
Mühürle. Mücadele beni bekler.
Zafer nifakın olmalı. Ne sıkıcı.
Mıhla. Kırmızı et, beyaz et seçme. Hepsini ye.
Fermanım yazılıyor.
Daha iyi oynayabilirdim ama kimin umurunda? Koş!
Oyalanma çabuk.
Koş koş koş. Bunu da yatır, bunu da.
Geri çekilmek yok.
Şimdi size hileyi gösteriyorum. Arkadaşlar 1v5 atarken dünyanın en güzel item'ı bu. Tamam mı? 2,5 saniye boyunca ölümsüzsün. Büyüyorsun büyüyorsun, böyle korkunç bir şey oluyor.
Nasus benden sonsuza dek kaçamaz.
Zaten adamların çoğu korkup kaçıyor. Hele bir de bu kadar fetken Allah yani. Evet.
Izdırap neymiş görecekler. Hoş geldin kargaca. Kanlarında yüz.
Aa, adamın ultisini bozmadı.
Yolun sonu.
Word. Oyun bitti. <laughs> Aha. Kim öksürüyor lan? Alo.
Sımsıkı.
Sakla oğlum.
What we do here is go back, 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 back.